Yeni bir programla karşınızdayız. Hayatınızı kolaylaştıracak püf noktaları vereceğiz.
Merhaba, Uğur Sekoğlu ben. Bugün size bilgisayar alırken hangi püf noktalara dikkat etmeliyiz onlardan bahsedeceğim. Günümüz çağında donanımı seçerken çok dikkat etmemiz gereken püf noktalar var. Bunların başında işlemci geliyor. İşlemciyi seçerken ihtiyacımıza göre belirlememiz lazım. Bunları üç segmentte toplayabiliriz. Orta, giriş ve üst segment olarak. Üst segmentte bir oyuncu eğer bir bilgisayar alacaksa işlemci hızını, frekansını ona göre belirlemesi gerekiyor. Bir mimar, bir mühendis bir bilgisayar alacaksa ekran kartını ona göre seçmesi gerekiyor. Tabi bununla beraber anakart da seçilmesi gerekiyor. Yani bunların aslında birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Buradaki en büyük püf nokta da donanım gereksinimlerinin uyumudur. Tabi bunlara bir de alan lazım. Şimdi hard diskler de ikiye ayrılıyor. S S D ve H D D olarak. Yani SATA hard diskler. SATA hard diskler daha çok böyle arşiv yapanlar, işte resimlerini biriktirenler, videolarını biriktirenler için kullanılır. S S D hard diskler ise daha çok veriyle haşır neşir, daha fazla e, hızlı cevap almak isteyenler için kullanılır. Bunlarla beraber tabii bunların bir de güvenliğini sağlamamız gerekiyor. E, her bilgisayarda muhakkak bir antivirüs olması gerekiyor ve sistemimizi sürekli güncel tutmamız gerekiyor. Her şeyden önce konuyla alakalı hiçbir birikiminiz, hiçbir bilginiz, hiçbir danışanınız yoksa muhakkak yetkili bir satıcıya, yetkili bir servise gitmeniz e, tavsiyemdir.
Hayatı kolaylaştıran püf noktalarıyla devam ediyoruz.